Güven eksikliğine sebebiyet veren birçok faktör vardır. Belirli alanda başarısızlık, aşırı kilolu olma ve birçok sebepleri olabilir. Fakat bu senin kişiliğinden hiçbir şey kaybettirmez. Bir intro alalım mı? Hadi alalım. Fiziksel aktivite. Egzersiz sadece sağlığınız için değil, aynı zamanda ruh halinize de olumlu yönde etki eder. Kendine hemen uygun bir egzersiz programı seç, olur mu? Giyimine özen göster. Mükemmel olmak için çok fazla kıyafete ihtiyacın yok. Kaliteli, temiz olması ve en güzeli de sünnet-i seniyeye uygun olması en güzelidir. Olumsuz düşünceleri kafandan sil. Asla yapamıyorum, benim için çok zor deme. Bu ifadeler sana engel olacaktır. Pozitif düşün. Negatifleri kafandan çıkardıktan sonra hemen yerini pozitif ile doldur. Sen doldurmazsan orayı başka şeyler doldurur. Kendini tanı, kendini bir dinle. Kendini analiz etmenin bir yolu da yazmaktır. Sorunlarını bilmezsen çözüm yolunu da bulamazsın. Kendine nazik ol. Yapmış olduğun hatalardan dolayı kendine kötü davranma. Kendini dinle ve sev. Düşüncelerini hayata geçir. Hayata geçirmediğin düşünceler seni ilerletmez. Kademe kademe ilerle ve hedefine ulaş. Empati kur. Diğer canlılara karşı cömert ve nazik olmak şefkat duygunu artırır. Bu durum imajını belirler ve kendini iyi hissedersin. Yapacağın şey ne olursa olsun prova yap. Konuya ne kadar hakim olursan özgüvenin o denli artacaktır. Hayatını olumlu yönlendirmen için mutlaka hedefin olmalı. Bu da sana ciddi bir motivasyon ve özgüven sağlar. Duruşun sana güven düzeyini gösterir. Birisiyle muhatap olurken mutlaka dik dur. Düzenli ol. Karışıklıktan, dağınıklıktan ne kadar uzak durursan daha başarılı ve özgüven sahibi olacaksın. Alışkanlıklarını değiştir. Sana zarar veren yiyecek ve içeceklerden, araba yerine yürüyerek, asansör yerine merdivenden çıkabilirsin. Genel kültür seviyeni artır. Bilginin gücünü kullan. Ne kadar bilgiye sahip isen gerek konuşma becerin, gerek çevrenin ilgisi özgüvenini artıracaktır. Beni dinlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmanı senden istiyorum. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.